Şuna da dikkat etmek gerekir. Bazı çocuk oyuncakları, yine bebekler vardır ama e, adeta e, birebir canlıymış gibi yapılıp en ince ayrıntılarına kadar e, beyan edilecek şekilde, e, belirgin bir şekilde yapılıyor.
Evet.
E, bu tabii ki tahrik edici bir duruma da sebebiyet veriyor. Bu böyle olmamalıdır. Bu
Anneler dikkat etmesi lazım. Çünkü erkek çocuklar buluğa erdiyse, buluğa erdiyse giyinmesine, kuşanmasına dikkat etmesi lazım. E, ve babalar da dikkat etmesi lazım. Buluğa eren kız çocukları varsa. Buluğa erdikten sonra erkek çocuk anasından bilmem ne umduğu zamandır. Buluğa erdikten sonra erkek çocuk anasından bilmem ne umduğu zamandır. Bir baba düşün, bir anne düşün. Şortla evin içinde dolaşıyorlar. Kız çocuğu buluğa ermiş, erkek çocuğu da buluğa ermiş. Erkek çocuk da şortla dolaşıyor, kız çocuk da şortla dolaşıyor. Bu evde ne olur? Şehvetlendiği zaman meyleder bu.
Çünkü kadın malıyla da fitne olabiliyor, güzelliğiyle de fitne olabiliyor ve toplumdaki itibarıyla da fitne sebebi olabiliyor. Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bir fitne ki ümmet için en zararlı bir fitne. Ümmetim için erkeklere kadından daha şerli bir fitne bırakmadım buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Ben de annem böyle güzel yapar.
E buyurun hocam o zaman.
Bir de patatesli mi yapacaksınız işte? Tamam.
Anneniz hayatta mı?
Annem hayatta.
Kaç yaşında?
E, efendim şu anda büyük ihtimalle bizi izliyor. Ellerinden öperim.
Ellerinizden öpüyoruz. Adını bahşeder misiniz?
seksen yaşında.